Bana bakın. Selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün dört Mayıs. Burada bir üç üç çıta sıkı, yani mevcudu iyi güzel bir arıya denk geldik. İnşallah yapacağımız işlemi söyleyeceğiz. Büyük ihtimal buna takviye vermişiz daha önce. Havalar da ısındı. Yani artık arıyı biraz açmak lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bura kurt ortası, kenarları günlük var. Bu tarafta aynı böyle. Orta kısmı günlük. Ahmet bir tane kabarmış petek getir. Arkadaşlar bu şu tarafta da hemen hemen bir çıta arı var. Yani mevcudu güzel. Bunu ikiye de atabilirsiniz. Ama bu üçe de atabilirsiniz. Mevcudunu kurduğu için. Şimdi en dışında yavru yavru var. Açık yavru. Bu da ballı peteğimizi de buraya koyduk arkadaşlar. İşte bize bir beş çıta güzel bir arı oldu inşallah. Biraz da şurup vereceğiz. Çok değil. Ha, öyle yeterli. Evet arkadaşlar. üç çıta arımız. Yani daha önce takviye verilmiş. Güzel beş çıta oldu. Bu inşallah bu bal sezonuna yetişir.